Senin yanında bir adam var.
Bak sıkıyor.
İyi. İyi, yine ana baba günü.
Ben iniyorum göreve direkt.
Tamam, sen görev al. Ben yan tarafa geçtim. Bak şurada çatışma var. Uçağın içinde.
Gördüm adam oradan.
Gördüm adamı. Daha o başka bir grupla çatışıyor abi. O nereyle çatışıyor biliyor musun? Şurayla çatışıyor.
Bakıyor şu an zaten zırtapoz.
Hafif bir geçtim karşıya.
Geldim.
Ah, bizim adam öldü.
Arkadaşı öldürdü herhalde.
Peki bunun kankisi nerede acaba?
Birisi çatıda. Lan.
Kaçtı mı acaba? Gel. Lootlayalım. Oradan da baya gider drop'umuzu alırız.
Şunun çatısında adam var, unutma. Lan niye sıkışıyorum? Kapıya geçemiyorum.
Gel abi, armorunu falan al buradan. Şey yapalım. Parayı bana at.
Attım.
Ben drop'u alayım geleyim.
Koruyorum.
O çatıya bak abi sen.
Çatı bende.
Var mı adam?
Var. Armor'u gitti biraz. Bir armorunu kırdım herhalde adamın. İki kişiler.
Gel.
İki kişiler.
Armoru kırık birinin abi. Canı çok az.
Mermi bitti. Aksi almam lazım.
Tamam, ca canları çok az. Gel.
Bakıyor.
Bakıyor ikisi de.
Down birisi.
O da al. Koşuyorum.
Koş abi, mermi değiştirip geliyorum.
Armor da bas abi.
Kaldırıyor. Armor'u gitti.
Birini bitirdim.
Geliyorum.
Vay.
Gel abi, satchel'ları falan var.
Ya da şöyle yaptı. Biz buradayız, o burada. Karşılıklı. Yani o da olabilir. Bilmiyorum.
O karşıdakileri şeye atıyor. Şu ortaya atıyor, maviye. Oranın drop'unu. O büyük ihtimalle yatıyor ya burada bir yerde. Neyse alıyorum drop'u.
Al abi. Geliyorum. Bak.
Benim M dördü niye aldın?
Yanlışlıkla aldım.
Vermiyor. Senin M dördü aldım ben de.
Aha şu.
Al hadi al.
Benim M dört var elimde kanka.
Burada da armor var.
Geliyor.
Yan kaç ki senin armor?
dört.
Aha. Şurada çatışma var.
Çatısında mı içinde mi? İçinde herhalde.
Vallahi bilmiyorum, otuz beş metre iki kişi görüyorum ben.
Tamam. Oha oha, gördüm sniper'ı.
Sniper bak.
Düşürdüm.
Yapmayacaktın onu.
Bakacak arkadaş da var. Sen
Neyse girdim eve.
geldim hemen.
Üst kat.
Dead Silence bastım. Geldi. Lan bir bırak.
Kaldırma beni gel.
Bırakmadı ya. O ara tuttum da seni, sonra bir daha bırakmadı. Şu ne? Armor box.
Karşıdaki sniper ne oldu şimdi?
Ona bakacağım şimdi. Bunlar kayıp. Drop'unu aldı, yol aldı herhalde.
Gördüm. Şurada. İkinci katı.
He. Göstermez ki bir daha.
Yandaki evlere de dikkat et.
Oraya bakıyor.
Arkaya dolaşıp o eve.
Armor'u gitti. Arkalayacağım. Yani arkaya çıkıyorum üst kata. Şaşırtmacı olsun diye.
Çatıda mısın sen?
Evet.
Bana destek verebilir misin oradan?
Nereden? Veririm.
Bu evde.
Hangi evde işaretle? Tamam. Gördüm. Armor'u gitti. Arkadaş da sağ binada. Kahpenin çocuğu ya.
Seni nasıl bitirdi abi?
Ben soldakine bakarken sağdaki bitirdi.
Birini down ettim. Arkadaş hangi binada demiştin?
Biraz önceki binada. İlk binada. Geliyorum, geliyorum, bekle. Az dayan kardeşim. Geliyorum.
Tamam, wipe abi bunlar.
Oo, eline sağlık.
yirmi sekiz metre. Ya çatıda ya içeride.
Çatıda. Hmm.
Çatıda abi. Geliyorum çatıya.
Gel abi, çıktım ben neredeyse. Bir kişi dedin değil mi?
Ha, bir görünüyor ama belli olmaz.
Bir abi.
Atladı mı?
Herhalde atladı ya. Oradan bak.
Yok, atlamamış burada.
İyi. Atladı.
Şimdi atladı.
Drop'a atladı. Armor'u yok.
Orada başka bir grup daha var.
Gitmeyelim.
Ben görüş alamıyorum.
Aha yan yanıyor.
Gördüm.
Heh.
Tamam, öldü.
Görmeden attım biliyor musun?
Ya, yanarak öldü.
Vallahi görmeden attım. Çok iyiydi ya. Aman.
Adam, adam burada.
İndin mi? İndin mi? İşaretli abi.
Evet. Sol tarafta.
E, üstündeyim, göremiyorum adamı. Gördüm. Bize bakmıyorlar ama.
Biri daha. Vay. Değil. Onun da armoru kırık. Arkada bir paraşüt daha iniyor.
Abi hiç mermi kalmadı. Hı hı.
Yanımda mısın? Gel.
Tamam. elli elli yedi. Onlara gidelim.
Şuradan yukarı çıkalım önce bir.
Tamam.
Altta kalmayalım.
Temiz.
Kaçmış.
Armor box var.
Aldım armor box'ı. Gaz maskesi al. Silah al.
Aldım.
M P beşi ben aldım.
Hı. Geldi.
S M G yok ya.
Geldi alan. Alan geldi.
Ne var?
Bu, bu silah kilo mu acaba?
Ha.
Herhalde bakayım. Kilo. Ha, yüz kırk.
Şuradan bir adam geçti gibi gördüm ama şuraya doğru. Ha gördüm.
Vuruyorum.
Yaklaşıyorum. Down abi o adam.
Geliyorum. Biz Ghost Most da değiliz ha.
Kaldırdı.
Armor gitti.
Wipe.
Şey yok mu?
Da kötü yere indik.
Ha.
Geri yukarı çıkabilecek miyiz? Çıktım.
Geldim. Ben alıyorum, silahım yok.
Almıyor. M P beş var. otuz altı metre iki kişi.
Geldim.
yirmi üç metre. Binadalar.
Ya içeride ya yukarıda.
on beş metre. Çatıdalar.
Şurada da adam var. Gel çatıya mı çıkalım? Onlar onlarla çatışırken.
Yok yok. Yerimizi iyi bekleyelim.
Tamam. Şuraya.
Onlar çatışırken çıkabiliriz. C dört ya da mayın falan yoksa.
Biraz önce çatışıyorlardı. Durdular şimdi. Alan geliyor bir yandan da. Sıkışırsak çok kötü olur.
Hmm. Daha aşağıdan da alana girmek sıkıntı abi. Açıkta kalacağız.
Çatıdalar hala. Arkamda. Sıkıştıralım. Sıkıştıralım arkamda.
Ne yaptın? A- aşağıdalar mıymış?
Hı hı. Hı hı. Tuvaletin oradalarmış.
Aşağı iniyorlar abi onlar.
İnsinler.
Şunun çatısını oynayalım.
Tamam. Bir daha bakayım da.
Gel.
Geldim.
Bak gördüm. Arkama geç.
Yatacağım yere. İndi.
Atladı.
Armor'dayım dikkat et. Armor.
Biri şunun içinde kaldı. Biri solumuza geçti.
Armor'dayım. Armor gitti. Bir daha var. Ha sen misin?
Ba- Başka grup var. Başka grup var.
Armor'dayım.
U A V al bassana.
Bastım. Gördüm.
Çıktım.
Geldim. Orada.
Gördüm, şurada da var. Önümüzde de var.
Önümüzde de var. Burada da bir kişi var.
Solda herhalde.
Son bir kişi. İki kişi.
Sen de.
Biri daha.
Selfie var herhalde.
Öteki nerede?
Arkamda. Helal be.
Tamam.
Güzel.
Güzel oyun.
Hmm. Can çekişiyor.
O Boneyard oyunlarının öcünü almış olduk böylece.